Dur. İn.
Lan yediye git, yediye.
altıya gitmedik.
Gittik, yediye gideceğim.
Saymadı altıyı.
Saydı bak.
Hadi. Tamam, bunu da saydı.
Ona gideceğim.
Yukarı.
on bir, on iki, on üç, on yedi,
yirmi nerede?
yirmi aşağıda sol.
Hı.
Tamam, yirmi bir nerede?
yirmi.
Ha, yirmi iki. Git. En yukarıda. Tamam. yirmi beşe.
Ah oh be.
yedi miymiş ama? Dar
En başa attı. Yo, bura farklıymış. Fare var. Aa, labirentten geçeceğiz herhalde.
peynir muhabbeti.
Hmm.
Oh, don't tell me we have to play with every toy Rose has.
Kuramıyoruz bunu.
Labyrinth games. Oh, those are fun.
Why are you so excited?
Fareye nasıl giriyor?
I used to love them as a child.
Well, I've never seen you play them with Rose.
Aha gidiyor.
Of course I have. She beats me every time.
Ne oluyor lan?
Looks like it's interested in some cheese.
Sen küçülemiyor mu?
Girdin mi? Yok.
Aşağıda ne var?
Kanka buraya gel gel.
Ee? Ha, aşağı şey bu.
Ha.
Eğimli şekilde. Deliğe giriyorsun, deliğe giriyorsun. Abi.
Girmeyeceğiz mi?
Yok. Deliklere girmeden en son, en sol üsttekine gideceğiz.
Tamam.
Ağırlık yaparak.
Tamam.
Adlan.
Abi abi be- beraber gidek. Gel benim yanıma.
Oğlum önce sola gideceksin. Yukarı çıkacağız yani.
Tamam yukarı.
Yukarı biraz. Ha. Tamam.
Ha. Aşağı aşağı.
Aa, çok gitti. Çok.
Abi sola niye gidiyorsun?
Çünkü deliğe girmesin diye. Aha.
Kafan.
Aha. Oraya niye gidiyorsun lan?
Yukarı gel yukarı gel.
Hı. Hı.
Hah, aşağı.
Sol.
Nah, easy.
Yukarı. E kanka.
Oturması lazım. Hı. Oturdu. Bir tane daha mı geliyor?
Şimdi onu yapacağız. Gel.
E bunun etrafında çivi var. Ha. Aa, bu daha zor.
Sol sol kanka. Gel aşağı. Sol. Yukarı. Sağ.
Çok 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 yukarıdayız.
Aşağı sağ kanka biraz.
Orta ortaya gel, çok yukarıdasın. Çok yukarıdasın kanka.
Yukarı.
Allah lan lan lan.
Ya abi gelsene yukarı. Kafanı sikeyim, gel şuraya.
Düştü o, bunu boş ver.
Abi bir yanıma gelsene.
Abi sen çok yukarıda olduğun için sen ben, ben ortaya gel diyorum sana. Hı. Tamam. Şimdi ortaya gel. Ortadan gideceğiz. Biraz yavaş ama. Hı. Hafif yukarı. Su. E oraya nasıl çıkacağız?
E ne oldu yeme?
Oldu mu? Oldu herhalde.
Tamam bas şimdi düğmeye, fare yeme alsın.
Oldu herhalde. İyi, kapak da açıldı.
You see?
Alamıyor da enayi.
Told you the mice are friendly.
Ve
Ha.
bastım oğlum.
Ah!
Ne yaptın kanka, gözünü seveyim ya.
Fazla uçtum.
Oğlum beni unuttun İbo, kafanı sikeyim. Hızlı ol iyi mi? Aşağı düşüyor. Çok hızlı ol. Tamam. Bas oğlum.
Bu ne?
Benim, benim çektiğim yerden gideceğim bence diyeceğim de neyse.
Ne istiyor?
Ne oldu şimdi?
Ha şunu açacağız.
Ne oldu şimdi lan?
Dur kanka birini kapatacağım iyi mi?
Tutunacak yer var da.
Gel bak kapatıyorum. Geç. Şimdi sarıyı kapatıyorum.
Dur dur.
<laughs> Ge-
Çıktım ben üst tarafa.
Tamam kanka. Gel şimdi yeşili yapacağız. Çek onu.
Ne oldu bunu açınca?
Gel şimdi yeşili yapacağız. Gel yanıma.
Ben bunu açıyorum, bir şey oluyor.
Tamam dur ben de yeşili açacağım. Bekle. Aç.
Açık zaten.
Ha oldu gel gidelim.
Ne portal gibi bir şey yapmışlar lan. Aga
Parmağımı çek diyor kanka.
bu ne böyle?
Gel.
Hava basacağız galiba.
Aynen.
Really?
Ha bin bin kanka bin. Bin ona. Çek parmağını. Ha. Şimdi öbürüne atlayacaksın önündekine. Ben açacağım.
Atılmıyor.
Abi şuna atlayacaksın daha. Bak parmağı çekip o balona atlayacaksın.
Anladım, tamam.
Hazır mısın?
Hadi.
Bir, iki, üç. Dur kanka dur.
Ee, direkt böyle yapsan olmuyor muydu? <laughs> Aynı şey.
Parmak o şeye kancayı açıyor kanka. Tamam şimdi beni yapacaksın.
Neye hava gönderiyorum lan?
Solu öbür tarafı yap. Öbür taraf.
Yeşil mi?
Hmm. Öbürü kanka. Ha. Şimdi öbürü aç.
Ee, hava basayım mı? Ha geldim.
Gel.
Oh, a
Eee,
Bu ne?
spinning wheel game. I wonder what the prizes are.
lan!
Lan içinde ahtapot varmış kanka.
Oh,
Olaya bak.
How did that get in there?
Şelaleyi mi kesiyorum? Ne oluyor?
Hmm.
Ne oldu?
Ne yaptın lan?
Ne bileyim bir şey yaptım.
Aha gel burada bir şey var.
Ne oldu? Air dash'ti.
Air,
come on, that's it? Don't I get a teddy bear or something?
e, beyit oğlum. Air dash olmadı.
Ya şu vanayı çektin mi sen? Çekmedim.
Pek oğlum. Aha
Lan! Niye saldı abi ya? Neyse hadi gidelim. Yap bakayım bir daha. Ya,
hep air dash geliyor ya.
bu ne?
Cody, grab the other one.
Aa bunu biliyor musun sen?
Ah, the simpler days.
He. Ne yapmamızı istiyor?
Nice to have limitations.
Ne çizek?
Yeah, but what about creativity being stifled a little bit, huh?
Ben yukarı aşağı yapıyorum, sen sağ sol yapıyorsun.
Can't do much with two knobs.
You'd be surprised. You just have to learn to use what you have to make something great.
Bir reset desene.
Ne çizeceğiz oğlum?
Dur söylüyor herhalde bin.
Hey, come help me out.
Yok ya bu şey ya bu. İstediğini yapabiliyorsun.
Kal amına koyayım bunu ya gidek. Dur ben.
Eğlencesini yapılmış ya. Aa bunu biliyor musun? <laughs>
Ne bu?
Ya
Ha diş oyuncağı. Kurbanın dişini çekiyor.
ee, gel oynayak. Dur ilk ben. Tamam sıra sende. Lan.
Eee var.
What a sneaky frog.
Neyse devam.
Oh, what's up, baby?
Aa bu da sesleri çıkartıyor.
Benim de Ali Baba'nın çiftliği vardı amına.
Hmm, bu ne? Doldur hele şunları.
Aa tavşan kaplumbağa lan.
Bombaraya at kanka paraları. Ne oldu?
Oh, baseball.
Gel
Doydu kanka domuz.
Jeez, May.
Kırdım.
gel.
Oh, cool.
Bu ne?
Topa vur diyor. Sol shift.
Watch out, May. I used to be real good at this.
I know how to bat a ball.
Bu ne lan?
<laughs> Not as well as I do.
Base hit!
Bingo!
Ha ha!
Ee,
Bu ne oğlum?
No! No props! Boom! You're out of here!
Niye vuramıyorum?
sen tempo kaybettin vuramadığın için.
Look at it go!
Yavaşken.
That's right!
İki. Aa kaçırdım.
Boom! It's a hit!
Cool!
Aa yine kaçırdım. Nasıl oynayacak lan?
Oğlum çok hızlanıyor lan.
Alrighty!
Simple!
I knocked that out of the park!
Zar.
Yok abi kaçırdım onu ya.
You did! This time.
Başta gidiyordum. Bu ne?
Da tavşan kaplumbağa oyunu kanka.
Bizde böyle şeyler yoktu oğlum. Açalım kutu açılışı yapalım.
<laughs> Uçak mı çıkıyor?
Anahtar yok mu? Aha. Oy stres çarkı.
Oh.
<laughs>
Hmm.
Fidget spinners I bought Rose.
Ah, let's try 'em out.
Really? They only spin now.
Buna bayağı iyi dalga geçmişler daha zamanında.
The real world, yes! But in this
Sende var mıydı? Bende var.
Yok kanka cringe değildim ya.
Well, worth a try.
yeah.
Uçacağız. He.
E nasıl uçacağım?
Woohoo! Wow! This is cool!
I told you they'd come in handy.
I love them!
Sürekli uçamıyorum ama.
Spin, spin away, May.
Vana var burada.
That waterfall of balls is blocking the way.
Aç vanayı.
Let's find a way to shut it off!
Şelaleyi durduracağız kanka lan. Öbür vanaya gidiyorum ben. Hay ananız. Oğlum öbür vana nerede?
Sarı olan herhalde. Sarıyı bulacaksın.
Ha gördüm. Durdu kanka yürü.
Bayağı durmuş kanka.
Durmamış. Bir daha mı vana var? Aa bir daha var. Dur gördüm.
Hadi oğlum.
Tamam durdu.
Hı.
Bu neredesin lan? Bu ne oğlum?
Şey lan bu oyun parkındaki.
Ay amına koyayım.
Oyun parkındaki şeyler.
E buradan
Kanka nereye gidiyorsun?
bilmiyorum, bir yere gidiyorum. Aa, ölüyorsun ha aşağı düşersen.